Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, bu hafta da yine önümüzdeki günlere ait bir öngörüde bulunacağım ama sözlerime başlamadan önce bir parantez açmak istiyorum. Evet, hepimizin bildiği üzere Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdi ve Rusya Ukrayna'yı işgal girişimine başladı. Bu gelişmeleri son derece büyük bir üzüntüyle tabii ki takip ediyoruz hepimiz. Şunu unutmayalım arkadaşlar. İnsanın, çocukların ve kadınların öldüğü hiçbir dava haklı gerekçelere dayanamaz. Hiçbir dava haklı gerekçelere dayanamaz. Şimdiye kadar hiçbir savaşın kazanımı olmamıştır ve bu savaşın da kazanımı olmayacaktır arkadaşlar. Yine orada bir kez daha insanlık ölecektir. Evet, umarım bu savaş daha büyük kayıplara yol açmadan bir an önce sona erer. Bir temennim daha var ki bu çok önemli. İnşallah bu savaş Dünya Savaşı boyutuna girmez diye düşünerek evet konumuza giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi başlıktan da gördüğünüz gibi aslında bahar geliyor ama bir yerde deyim yerindeyse sanki kış geri geliyor gibi diyebiliriz arkadaşlar. Şubat'ın sonlarında yani havalar başladı zaten soğumaya, dikkat ederseniz. Soğuk ve yağışlı hava kütleleri yine ülkemizi ziyaret etmeye başladı. Fakat asıl soğuk ve yağışlı hava kütleleri Mart başından itibaren ülkemize geleceğini tahmin ediyoruz. Evet, son tahminlerimize göre, son verilere göre arkadaşlar Mart başında özellikle kuvvetli soğuk ve yağışlı hava kütleleri beklediğimi ifade etmeliyim. Ve kuzey, iç ve doğu kesimlerde yoğun kar yağışları görülebilir diye düşünüyoruz. Ama tabii ki bu bir tahmindir. Bunun tabii ki gerçekleşme olasılığının şu anda ben yüksek olduğunu düşünüyorum ama gerçekleşmeyebilir. Çünkü bu bir tahmindir dediğim gibi. Özellikle Mart başında arkadaşlar Balkanlar üzerinden gelecek soğuk ve yağışlı hava kütlesi nedeniyle Karadeniz'in iç kesimleri, İç ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Kuzey ve İç Ege ile Göller bölgesinde karla karışık yağmur ve kar yağışlarının oldukça şiddetli olacağını düşünüyoruz. Hava sıcaklığı özellikle Mart'ın başından itibaren hissedilir derecede olmak üzere tüm yurtta azalacak ve bu azalış bir süre devam edecek arkadaşlar. Evet, kısa süreli olmayacak. Yani Mart ayının ilk günlerini kapsayacak şekilde devam edecek diye düşünüyoruz. Ama bu bir yerde sevindirici bir gelişme. Neden? Çünkü geçen videomda da ifade etmiştim. En azından meyve ağaçları başta olmak üzere pek çok bitkinin vejetasyon döneminin erken başlamasına mani olacak. Yani hava sıcaklıkları yükselmediği için ve daha doğrusu yalancı bahar olmadığı için ağaçların çiçek açması gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü daha önceki yıllarda hepimiz biliyoruz ki özellikle Mart'ın ilk haftasından itibaren hava sıcaklıkları giderek yükseliyordu. Ve bu yalancı bahara kanan ağaçlar çiçek açıyorlar. Daha sonra tekrar gelecek olan soğuk ve yağışlı hava kütleleriyle beraber zirai don tehlikesine maruz kalıyorlardı. Bu da tabii ki tarımsal verimi negatif yönde etkiliyordu arkadaşlar. Peki bu kar yağışları ne kadar etkili olacak? Evet, Mart'ın başında gelecek olan bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi Mart ayının deyim yerinde ise ortalarına kadar devam edecek diyebiliriz. Evet, ortalarına kadar devam edecek diyebiliriz. Mart ayının ortalarından sonra da hava sıcaklıklarında çok belirgin bir yükselme maalesef bekleyemiyoruz. Mart ayının ortalarından sonra yalnız hava sıcaklıkları genel anlamda baktığımızda mevsim normalleri civarında seyredecek gibi duruyor. Mart ayında biliyorsunuz halk takviminde sayılı günler de var. İşte özellikle Kocakarı soğukları ve Mart 9'u soğukları gibi önemli soğuklar var. Halk arasında isim yapmış. Bu soğukların bu sene oldukça sert geçeceğini ben öngörüyorum. Özellikle Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de şiddetli fırtınalar görülebilir Mart'ın başından itibaren. Peki bu olumsuz hava koşulları sadece ülkemizde mi olacak? Hayır. Özellikle bakın Kanada, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeyi, Atlas Okyanusu kenarında özellikle doğu kıyılarında şiddetli kar yağışları ve kar fırtınaları görülebilir diye düşünüyoruz. Nitekim zaten şu anda özellikle Kanada'nın pek çok kesiminde yoğun kar yağışı etkisini sürdürüyor arkadaşlar. Evet, yoğun kar yağışı etkisini sürdürüyor. Peki Mart'ın başında nereler kar almayacak acaba? Biraz da ona değinmek istiyorum ben. Kıyı kesimlerde kar yağışı pek beklemiyoruz. Dediğim gibi kar yağışlarını daha çok yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde bekliyoruz. Kuzey kesimi derken de Karadeniz kıyılarından ziyade Karadeniz'in iç kesimlerinde özellikle yüksek yerlerde kar kalınlığının oldukça yüksek olmasını bekliyoruz. Hava, kara ve deniz ulaşımı da bunlar olumsuz etkileneceği için vatandaşların gerçekten bu konuda tedbirli olmaları gerekmektedir diye düşünüyoruz. Peki gerçek bahara ne zaman ulaşacağız diye soracak olursak eğer, hepimizin bildiği üzere bilimsel anlamda bahar 21 Mart'ta başlıyor. Çünkü 21 Mart'ta güneş ışınları ekvatora dik düşüyor arkadaşlar. 21 Mart'tan sonra yine hava sıcaklığı yavaş yavaş artacak ama bu sene benim tahminlerime göre arkadaşlar Nisan ve Mayıs aylarında da hava serin ve yağışlı geçecek gibi duruyor. Özellikle konveksiyonel yağışlar Nisan ayının ortalarından itibaren, yani oraj dediğimiz yağışların Nisan ayının ortalarından itibaren Nisan, Mayıs ve Haziran ayını kapsayacak şekilde yer yer iç kesimlerde karasal iklimin hüküm sürdüğü yerlerde etkili olmasını bekliyoruz. Evet, fakat bu kar yağışının tabii ki bir faydası daha olacak. Toprak zaten bu sene yağışa doymuştu. Üzerine bir de Mart karları ilave olursa, bir de üzerlerine yağmur ilave olursa, bahar yağışları ilave olursa o zaman hem tarımsal anlamda hem de barajların su seviyesi bakımından çok sevindirici gelişmelerin yaşanacağını şimdiden söylememiz gerekecek diye düşünüyorum. Aynı zamanda kurumayı yüz tutmuş sulak alanlarımızda bu sene oldukça canlanmaya başladı. Bu da tabii ki ayrıca bir sevindirici gelişme olarak size aktarmak istedim arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Önümüzdeki hafta içinde yine sizinle karşılaşacağız. Yine tabii ki ben burada olacağım. Yeni verilerle karşınızda olacağım. Ve umarım tekrar bu savaşa konuyu getirmek istiyorum. Bu savaşın yaraları hemen sarılır ve insanlar daha fazla kayıp vermeden bu savaş sona erer diye düşünüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.